Buyurun.
Başla.
Ver. Sağ. Sol. Aferin. Bu bir dikkat eğitimidir sizin için.
Evet, değişiyoruz.
Duyduğunuz sese odaklanacaksınız çocuklar.
Bana söylemeseniz de olur.
Odaklandınız.
Ben Evet.
Evet, hadi. Başla. Aferin size. Koş. Gel Süheyda, gel kızım.
Veda ve şey kaldı. Buğlem.
Buğlem gel kızım.
Kim bu lan? Kim araba?
Geç oraya.
Gel.
Geç Buğlemciğim.
Gel. Tut Süheyda'cığım. Evet. Bir, iki, üç. Çık. Çık. Sağ. Sol. Durdu. Gel Buğlem şimdi. Mert otur oğlum sandalyene. Tamam. Gel Süheyda'cığım, önde dur aşkım. Evet. Devam. Çık. Aferin.